Herkese merhabalar. Gerçek hayattaki taktikleri FC 25'e aktarmaya devam ediyoruz. Bu defa Jorge Jesus'un, eski Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un taktiğini gerçek hayata aktaracağız. Arabistan'da çok başarılı bir dönem geçiriyor Jorge Jesus ve takımı çok gol atıyor. Futbolcularını, özel ön alandaki futbolcuları tek tek baktığımızda neredeyse 20'den aşağı gol atan futbolcu yok. Peki bunu nasıl yapıyor? Epey bir araştırdım bu konuyu. Öncelikle oynadığı sistem 4-2-3-1 ama biz şu an bu formatta, yani 4-4-1-1 formatında kullanacağız. Oyun kurma tarzımız kontrol olacak. Defansif yaklaşımımız da agresif olacak. Jorge Jesus risk almayı çok seven bir teknik direktördür. Sonrasında kaleye geldik. Kalede kaleci ve savun olarak bırakıyoruz. Sol bekimiz kanat beki olacak. Bu şekilde bırakıyoruz. Sağ bekimiz de Cancelo'yu ofansif kanat beki olarak kullanıyor. Burada bir defansif oyuncumuz var ama bunu bir stoperimiz var. Bunu top kesici yapacağız. Hatta agresif yapıyoruz. Biraz daha ileriye gidecek. Burada da bir tane daha top kesicimiz var. Bu dengede kalacak. Sonrasında orta sahaya geldik. Burada bir derin oyun kurucumuz var. Savunda kalıyor. Burada bir oyun kurucumuz var. Hücum yapta kalıyor. Sonra kanatlara geldik. Jesus'un taktiğinde kanat oyuncuları çok gol atıyor gerçekten. Burada bir iç forvetimiz var ve hücum yap. Burada da bir iç forvetimiz olacak. Bu da hücum yap şeklinde. Sonra Marcos Leonardo'yu, yani bu mevkideki oyuncuyu gölge santrafor yapıyoruz. Ne kadar hücumcu olduğunu görüyorsunuz takımın. Ve son olarak Mitrovic'e geldik. Şimdi Mitrovic hedef forvet bu özelliğiyle öne çıkıyor. Eğer antrenmanlarla geliştirebilirseniz öncü forvete aktarmanızı tavsiye ederim bu taktikte. Bu benim önerim. Ama Jorge Jesus taktiğinde daha çok hedef forvet olarak konumlanıyor. Dizilişimiz bu şekilde. Şurada da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Her zaman hücuma dönük. Diğer avantajlarını da görüyorsunuz taktiğin. Dizilişimiz bu şekildeydi. Şimdi bir de saha içinde neler yapıyoruz ona bakalım.
Savic plays alongside Ruben Neves in the set, and this could be. And there it is. Milinkovic Savic. Well, he went up here. The crowd encouraging him to take it on. Well, he's kept that. Nicely played through. In behind. Can he finish?